Günaydın. Bugünkü durağımızda Caddebostan Fizyoform.
Size yavaş yavaş kliniğimizi de tanıtalım isterseniz.
Memnun musunuz Fizyoform'da olmaktan?
Ben çok memnunum. Fizyoform ailesini çok seviyorum.
Hastalarımızdan çok aldığımız geri dönüşler var ve ağrıların kaynağını bulmayla alakalı ve bulduğumuz zaman da ne kadar rahat çözdüğümüzü hep birlikte tecrübe ediyoruz. İstanbul Anadolu yakasında yer alıyor Cadde Fizyoform. Bugün oradaki maceraları paylaşacağız sizle. Görüşmek üzere. Cadde Fizyoform burada. Ana cadde üzerinde. Altında böyle bir kırmızı restoran var. Burada boylar var. Evet, yılların emektarı
Merhabalar.
Ömer Çağlar Aytekin.
Ya.
Öğrenciliğinden beri yanımızda kendisi. Çağlar'cığım, kendini bir tanıt.
Merhabalar. Ben Ömer Çağlar Aytekin. 7 senedir yaklaşık değil mi? 7 senedir fizyoformdayım. Bulgaristan'dan mezunum. 2015 yılından beri 8 sene oldu.
8 yıllık fizyoterapist Çağlar hastaları tedavi ederken şarkı söylüyor.
8 sene oldu.
Değil mi?
Evet.
Evet.
Ruha da terapi yapıyoruz. Hem bedene hem ruha.
Ruha da hem bedene hem ruha terapi yapıyor kendisi. Böyle belgelerini de gösterelim. Hepsini asmamışsın Çağlar.
Asmadık hepsini.
Neyse. Olsun. Mütevazi davranıyor. Duvar.
Kübra Hanım kaybetmiş birkaçını.
Ha, Kübra kaybetmiş.
Evet.
Mutfağa baskın.
Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk. Kolay gelsin.
Sağ olun.
Ne yemek var bugün?
Fırında patates köfte, pirinç pilavı.
Hı. Sağ ol. Evet Kübra Hanım.
Merhabalar, bugün sizlerle beraber Cadde Fizyoform'dayız.
Bir dur bir dur, nereye gidiyorsun? Sen şimdi Cadde Fizyoform'da ne yapıyorsun sen?
Merhabalar, ben Cadde Fizyoform'da yönetici olarak çalışıyorum. Yaklaşık 7 senedir Zafer Aksungur hocamla beraber Fizyoform'da hizmet vermekteyim.
Peki 7 senede kocadın mı biraz? Yaşlandın mı benim yüzümden?
Yaşlandım, biraz yaşlandım hocam.
Benim yüzümden mi? Bir bakalım.
Ufak bir etkisi <laughs> vardır belki, çok var diyemem de.
İşte yaşlanmışa benzemiyorsun ama neyse. Evet.
Öyle işte dediğim gibi 7 senedir Zafer hocamla beraber Fizyoform'da çalışıyorum. 20 şubesindeki en sevdiği elemanı ben olabilirim kendisinin.
Diğer elemanlar kızmasın.
Bilemem. Size yavaş yavaş kliniğimizi de tanıtalım isterseniz. Burası fizyoterapistlerimizin odası. İlayda hocamın. Kendisi şu an burada değil.
Bize eşlik edemiyor ama olsun. Sevgilerimizi iletiyoruz.
Çağlar Hoca'nı tanıttık zaten.
Burası benim odam.
O makamın da güzelmiş.
Güzel hocam, sayenizde. Teşekkür ediyorum.
Balkonu falan da var.
Tabii.
Evet.
Burada pilates odamız var. Elif hocamla beraber danışanlarımız pilates derslerimizi alabiliyor.
Elif.
Merhaba. Elif ben.
Şöyle odaya doğru alalım sizi Elif. <laughs> Ezberlemiş gibi konuşuyor. Evet. Evet Elif Hanım. Şöyle ışığımızı ayarlayalım.
Bahçeşehir Üniversitesi'nden mezunum.
Dur dur.
21'de.
Evet, görüyor musunuz? Ezbere konuşuyor.
Burada klinik pilates derslerini veriyoruz. Amacımız hastalığın kaslarını kuvvetlendirmek ve esnetmek, duruş bozukluğunu, bel rahatsızlıklarını, omurgayla alakalı bütün rahatsızlıkları tamamlayıcı şekilde manuelden sonra.
Pilates'te uzmanım diyorsunuz.
Evet, iyiyim.
Nereden mezunsunuz?
Bahçeşehir Üniversitesi'nden mezunum.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Memnun musunuz fizyoformda olmak?
Ben çok memnunum. Fizyoform ailesini çok seviyorum.
Bir yıl önce
Özellikle cadde şubesi. <laughs>
Elif bana mesaj atmış.
Evet hocam, görmedim sizi.
Ben mesajı yeni gördüm.
Ben şimdi buradayım.
Neyse ki işe almışız. Bekleme alanında goy goy var sanırım. Evet, iki ameliyatzede sohbet ediyor. Tuğçe Hanım, iyi misiniz?
Çok iyiyim hocam. Sayenizde inşallah daha da iyi olacağım.
Evet.
Bomba gibi geliyorum.
Geçmiş olsun.
Hilal Hanım da bizimle beraber çalışıyor. Kendisini de isterseniz tanıtalım hocam.
Evet Hilal Hanım. Hilal Hanım da hamiş şu an. Kaç ay kaldı? İyi, çocuğuna izletirsin demek. Sizin burada göreviniz ne?
Randevulara bakıyorum.
Başka?
Başka?
Ne iş yapıyorsan söyle. Ne yaptırıyor bunlar sana?
Çok güzel şeyler yapıyorum. Herkes çok güzel davranıyor. Hamile olduktan sonra daha güzel davranıyorlar. El üstünde tutuluyorum. Her gün çikolatalar.
Yemek yaptırıyorlar mı sana?
Ben yiyeceğim.
Bu Kübra'da biraz köle taciri tipi var ama.
Yok hocam, estağfurullah. Biz burada bir aile gibiyiz. Yani evet.
Biz bir aileyiz. Evet, telefonlar susmuyor.
Herkesi çaya kahveye de bekleriz bu arada tüm danışanlarımızı. Herkes gelebilir. Tam Bağdat Caddesi üzerinde Yeni Borna'nın sol tarafındayız. Herkes gel istediği çayını içebilir.
Herkesi bekliyoruz. Tamam.
Ben fizyoterapist İlayda, Cadde Fizyoform ekibinde çalışıyorum. Geçen hafta Zafer Hocamız vlog çektiğinde izinliydim. O yüzden video işim dahil olmak istedim. İstanbul Bilgi Üniversitesi'nden mezunum. Cadde Fizyoform açıldığından beri bu klinikte çalışıyorum. Zafer Hoca'nın ekibinde olmaktan, Fizyoform ailesinde olmaktan çok mutluyum. Burada hem manuel terapi hem de klinik pilates alanı danışanlarımı alıyorum. Çalıştığım ortamı, çalışma arkadaşlarımı çok seviyorum. Gayet güzel, keyifli bir ortamımız, çalışma ortamımız var. Danışan memnuniyetlerimiz de bizi çok mutlu ediyor. Herkesi bekliyoruz.
Evet, bugün Cadde Fizyoform'da hastalarımızı bitirdik. Güzel bir gün geçirdik. Birazdan buradan çıkıp eve doğru yola gideceğim. Yazdığım bir kitap var ağrılar üzerine. Onu da buradan söylemiş olalım. Yakında yayında olacak. Büyük ihtimal 2024'ün ilk aylarında sizlerle birlikte olacak. Günlük yaşamda özellikle hastalarımızdan çok aldığımız geri dönüşler var ve ağrıların kaynağını bulmayla alakalı ve bulduğumuz zaman da ne kadar rahat çözdüğümüzü hep birlikte tecrübe ediyoruz. Yakın zamanda bu kitabı da sizlerle paylaşacağız. Bugün Cadde Fizyoform'da verimli bir gün geçirdik. Seanslarımızı bitirdik ve evimize doğru yola çıkıyoruz. Gençler, elinize sağlık. Çok mu yoruldunuz?
Yok, hayır hocam.
Hı? Ne alakası var?
Hiç yorulmadık.
Biz gidiyoruz o zaman.
Görüşürüz hocam. Hoşçakalın. Görüşmek üzere.